Aslında seçimin kaderini geçimin belirleyeceği açık. Bakın sırada Türkiye'den, İstanbul'dan adli bir vakanın haberi var. Bu habere basit bir hırsızlık deyip geçmek mümkün değil. on dokuz yaşındaki bir genç cep telefonunu elinden almak isteyen kişilerce bıçaklı saldırıya uğradı. Üstelik o kişilerden biri bakın ne iş yapıyor.
Neden bıçakladınız? Rica geldi. Peki gasp amaçlı mıydı bu?
Bir cep telefonu uğruna gencecik bir delikanlıyı delik deşik ettiler.
Yok. Ne amaçlı bıçakladınız? İddialara göre gasp yapmışsınız. Peki utanıyor musunuz bu yaptığınızdan?
on dokuz yaşındaki Erhan Zeytun en yakın arkadaşını askere uğurlamış, Bağcılar'daki evine dönüyordu. Saat gece yarısı iki otuzda Papaz Köprüsü dere yolunda iki kişi yolunu kesti.
Benden sigara istediler. Yok dedim. Saat sordu. Yok dedim. Çekti biri elini cebime attı.
Gaspa karışınız doğru mu? Bu yönde iddialar var.
Bu sırada diğer gaspçılardan biri gözcülük yapıyor, diğeri de arabanın içinde bekliyordu.
Diğerki bıçağı buradan vurdu koltuğumun altından. Telefonu aldıktan sonra bir de baldıra vurdular.
Erhan'ın yakınları olayı Bağcılar Asayiş Büro ekiplerine bildirdi.
Buradan vurdular.
Polis gasp edilen telefonun I M E I numarasından yola çıkarak teknik takip başlattı. Telefonun Kastamonu'da ambulans şoförlüğü yapan bir kişi tarafından kullanıldığı tespit edildi. Polis bu kişiyi İstanbul'a çağırdı ve telefonu aldığı yeri göstermesini istedi. Telefonu satan bayi cihazı üç gençten aldığını ve Kastamonu'dan gelen bu kişiye sattığını söyledi. Bu aşamadan sonra polisin işi kolaydı çünkü gaspçılardan biri cihazı satarken telefon bayine nüfus cüzdanının fotokopisini bırakmıştı. Nüfus cüzdanı fotokopisi gasp sırasında arabanın şoförlüğünü yapan çete üyesine aitti. Sıra onları yakalamaya gelmişti.
Binanın içinde, binanın! Polis yakaladı! Kaçmadı, kaçmadı, burada, burada, burada!
Polis adresini tespit ettiği gaspçıları kıskıvrak yakaladı ama gözaltına alırken zor anlar yaşadı. Çünkü gaspçılar bileklerine kelepçe takanların polis olmadığını söyleyerek bağırmaya başladı. Çevredeki vatandaşları kışkırtmaya çalıştılar. Ancak çabalar fayda etmedi. Dört gaspçı yakalandı. on dokuz yaşındaki genci delik deşik eden çete üyesinin mesleği polisi bile hayrete düşürdü.
Neden bıçakladınız? Rica geldi.
Gasp zanlılarından biri emniyetteki ifadesinde
Doğru mu gaspa karıştınız?
Mahmut arka tarafa oturmadan önce telefonu arabanın torpido gözüne koydu ve hepimizin duyacağı şekilde "Merak etmeyin, artık peşimizden gelemez" dedi.
Bir alışveriş merkezinde güvenlikçiymişsiniz, doğru mu?
bir cep telefonu için gencecik bir insanın canına kastedecek kadar insanlıktan uzaklaşan saldırgan aslında insanların canını malını emanet ettikleri bir özel güvenlik görevlisiydi. Gasp zanlıları tutuklanma istemiyle adliyeye gönderildi.
Ve muhtemelen cezaevini e, boylayacak.